Herkese merhabalar, ben Serdar Kürkçü. Sizlere Panasonic Thea I Q dokunmatik ekranı nasıl kullanacağınızı anlatacağım. Öncelikle akıllı ev fonksiyonlarına gelelim. Burada sol tarafta bulunan evimizin odalarını göstermektedir. Buralarda ise aydınlatmalarımız vardır. Üzerlerine basarak açıp kapatabiliriz. Yerden ısıtma izleme kısmı ise burası gri ise salon bölümümüz şu anda yanmıyor demektir. Bir altındaki şu anda bağlı olmadığı için sıfır derece gösteriyor. Salonun kaç derece olduğunu gösteriyor şu anda. Set derecesi de istediğimiz dereceye ulaşmasını sağlamak için buradan da derecesiyle oynayabiliriz. Yani salon derecemizin, salon odamızın yirmi altı derecede olmasını istiyorsak bunu yirmi altıya getireceğiz. Anlık sıcaklık değeri yirmi altı nokta bir olana kadar odanıza sıcak suyu gönderecektir. Yerden ısıtmanız çalışacaktır. Derece kısmını on altı ile otuz derece arasında kullanmanızda tavsiye vardır. Genel kontrol olarak da burada elektriklerinizi kesip açabilirsiniz. Uzaktan da bunları kontrol edebilirsiniz. Buzdolabınız hariç bütün evinizin elektriği bu şekilde kesilecektir. Buralarda yukarıda güncel tarihimiz, bulunduğunuz ilçenin derecesi, hava durumu. Bu yukarıda cevapsız çağrı olup olmadığını görebilirsiniz. Burada information yani bilgi butonumuz vardır. Bu butona basarak da ekranınızla ilgili bilgi edinebilirsiniz. Nasıl kullanacağınızla ilgili. Bu aşağıda haber kaynaklarımız mevcuttur. Bunların üzerlerine basarak burada genel haberlere, Anadolu Ajansı'nın güncel haberlerine buradan da bakabilirsiniz. Üzerlerine de basarak görebilirsiniz. Bu şekilde görmüş olabilirsiniz, olursunuz. Trafik bilgisi mevcuttur. Trafik bilgisine baktığınızda Yandex üzerinden bulunduğunuz şehrin, ilçenin trafik bilgisini güncel bir şekilde görebilirsiniz. Buralardan zoom atarak nerede trafik var, nerede yok bakabilirsiniz. Kameralar kısmında burada kameradan bina girişin kamerasını izleyebilirsiniz. İleride bağlanacak bazı kameralar olursa bunları da buraya eklerim ve bu şekilde buradan da kameraları izleme şansınız olabilir. Görüşme kısmında burada bir güvenlik var. Güvenlik üzerine bastığınızda direkt güvenlikle bir görüşme sağlarsınız. Ee, güvenlikte bir sıkıntınız, probleminiz olursa buradan da çözebilirsiniz. Geçmiş kısmında bugüne kadar yaptığınız görüşmeleri, size arayanlar, cevapsız çağrıları buradan da görebilirsiniz. Aynı şekilde A blok için on, B blok için yirmi, C blok için otuz, D blok için kırk olarak arayarak buradan mesela D blokta oturuyorsanız kırkı ararsanız kırk D bloğun güvenliğiyle görüşmüş olursunuz.
Aynı şekilde size bir arama geldiği zaman şu bölümde şöyle bir kamera olacak ve burada bir aç, cevapla ve kapıyı aç butonu göreceksiniz. Kamerada görürsünüz, kim olduğuna bakarsınız, konuşursunuz. Konuştuktan sonra içeriye gelmesini istiyorsanız oradan kapı aç butonuna basabilirsiniz. Ayrıca şurada bulunan kapı aç butonu da direkt basarsanız direkt kapınızı otomatik olarak açar. Şu anda bağlı olmadığı için tekrardan açmadım. Onun dışında burada bir kısa yol daha var. Buraya bastığınızda burada karşınıza iki tane mod çıkıyor. Evinizde kapı pencere manyetik kontağı varsa, kapınız açıldığı zaman algılayabiliyorsak, evde kalacağım dediğiniz zaman hareket sensörünü devre dışı bırakır. Sadece kapı manyetik kontağını açar. Ama şu anda Capella Park'ta kapı kontağı olmadığı için bu seçeneği şu an kullanamıyoruz. Siz burada kullanırken evden çıkıyorum butonuna basacaksınız. Size burada on dört saniye süre verecek. Siz o ara ayakkabınızı giyersiniz, çantanızı alırsınız, dışarıya çıkarsınız. Dışarıya çıktığınızda artık şu şekilde beklemiş olacak ve sensörleriniz devre, devreye alınmış olacak. Herhangi bir kapınız açıldığında, içeride bir hareket algılandığında burası alarm ekranı gelecek. on beş saniye içerisinde sizin belirlediğiniz şifreyi girdiğiniz zaman herhangi bir problem olmayacak. Şu andaki şifreniz bir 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 birdir, dört tane birdir. Bastığınızda normal ekranı gelebilecek. Herhangi bir sorunda, problemde internet bağlantınız olduğu sürece size bildirim, kapı çaldığı zaman, alarmlar devreye alındığı zaman veya alarm sıkıntıya girdiği zaman, bir problem olduğu zaman size bununla ilgili bir bilgilendirme mesajı gelecektir program üzerinden. Onun dışında burada bir güvenlik alanımız mevcuttur. Burada da aynı şekilde alarmı aktif edebilirsiniz. Buradan yine güvenlik kameralarını izleyebilirsiniz. Burada alarm sistemi günlüğü vardır. Burada olan şeyleri size bildirir. Yani hangi alarmlar çaldı, ne zaman durduruldu, o tarz bilgileri buradan öğrenebilirsiniz. Buradan silebilirsiniz. Aynı şekilde evde küçük bir çocuğunuz ya da hastanız varsa sesini çalmasını istemiyorsanız kapı zilinin buna basabilirsiniz. Bu sadece e, cevapsız çağrı olarak size belirtilecektir. Hiçbir şekilde ekranınızdan ses çıkmayacaktır. Aynı şekilde burada su baskın dedektörü de vardır. Bunu da kapatabilirsiniz. Size alarm gelmemesi için bunu da yapabilirsiniz. Onun dışında yangın dedektörünü de iptal edebilirsiniz. Buradan bu işlemleri yapabilirsiniz. Ayarlar kısmına gelelim. Ayarlar kısmında şifreniz ilk başta bir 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 bir, dört tane bir. Burada arka plan türünü değiştirebilirsiniz. Renk yapabilirsiniz, resim yapabilirsiniz. Onun dışında burada arkasında olan U S B'ye istediğiniz fotoğrafı koyarsanız buradan resim seç derseniz arka planınızı bir resim olarak kullanabilirsiniz. Farklı bir resim olarak kullanabilirsiniz. Onun dışında burada tarih ve saat zaten otomatik geliyor. Ses ayarlarınız mevcuttur. Kapı zili sesi. Ee, buradan cinsini değiştirebilirsiniz. Aşağı kısımdan ise buradan ses seviyesi yüksekliğini değiştirebilirsiniz.
R S S kaynakları burada. Kaynak birde İ H A vardır. Kaynak ikide istediğiniz bir, e, R S S kaynağını buraya yazarak istediğiniz R S S'i aşağıda haberler kısmında görebilirsiniz. I P radyo şu an kullanılmıyor. Alarm sistemlerinde. Alarm sistemi açma kapama şifresini istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Aynı şekilde, e, gecikme sağlayabilirsiniz. Eve girildiğinde şifreleme bekleme süresini genelde bu on beş saniyedir. Bunu on beş saniyede kullanın. Hatalı giriş hakkı da üçtür. Bunu da üç kullanabilirsiniz. Onun dışında, e, konum bilgilerini buradan ben sizin için girdim. Eskişehir'de Capella Park olarak gözüküyor şu anda. En önemli yer uzaktan erişim kısmı. Burada mobil erişim cihazınızı ekranınıza tanıtın diyor. Bunun öncesinde, e, telefonunuza Google Play ya da, e, App Store'dan S P A D, S P A D Mobile indirirseniz orada programı açtığınızda sizden, e, Q R kod ile eşleştireceğim butonuna bastığınızda burada mobil erişim cihazınızı ekranınıza tanıtana da basarsanız burada bir Q R kod görürsünüz. Bu size özel yapılmış bir Q R koddur. Telefonunuzdan da aynı şekilde bu Q R kodu okutursanız bütün bu ekrandaki bilgileri, e, telefonunuza aktarmış olacaksınız ve artık telefonunuzdan da kullanabilir hale geçeceksiniz. Burada mobil erişim cihazları vardır. Burada şu anda eklenmiş cihaz bulunmamaktadır diyor. Siz buraya cihazlarınızı eklerseniz buradan neler yapabileceğiniz, silip yeniden işte yükleme kısımlarını buradan, e, yapabilirsiniz. Onun dışında, e, burada cihaz hakkında diye bir bölümümüz var. Burada I P adresi, internet durumu var mı? E, S I P durumu, S I P durumu dediği sizin güvenliği arayabilmenizi sağlayan veya dış kapının sizi arayabilmesini sağlayan bir server'ın, e, durumunu söyler. Burada S I P bağlantısı varsa siz internet olmasa dahi güvenliği de arayabilirsiniz. Dış kapıdan sizi de arayabilirler. Onun dışında burada sürümleriniz de mevcuttur. Sürümlerine bakabilirsiniz. Ee, bu sistem ayarlarından da sistemi kapatabilirsiniz. Sistemi yeniden başlatabilirsiniz. Uygulamayı da yeniden başlatabilirsiniz. Burada bir de size senaryoları anlatacağım. Basit bir senaryo ile başlayalım. Burada yeni senaryo butonuna bastığımızda. Öncelikle şöyle bir şey yapalım. Salondaki bir lambayı belli bir saat aralığında açalım. Belli bir saat aralığında yeniden kapatalım. Öncelikle açılmasını istiyorsanız burada cam önü spotu açık hale getiriyoruz. Üzerindeki tike basıyoruz. Onun yanında da bir saat butonu var. Saat butonuna bastığımızda burada ne zaman çalışacağını belirteceğiz. Hemen mi çalıştırmak istiyoruz, gecikmeli mi başlatacağız yoksa belirli bir zamanda mı çalışmasını istiyoruz? Biz şu anda salonun saat beşten sonra bir saat boyunca çalışıp bir saat sonra kapanmasını sağlayan bir senaryo uygulayacağız. Belirli bir zamanda çalıştır diyelim. Hatta bunu şöyle yapalım.
Belirli günlerde, belirli günlerde tekrarla diyelim. Yani biz hafta sonu seçelim buradan. Cumartesi ve pazarı seçelim. Saat beşte yanmaya başlasın. Saat beşimizi seçtik. Sadece cumartesi pazar günleri yanmasını istiyoruz. Tamam dedik. Bunu buradan da ismini değiştirebilirsiniz. Salonu yak diyelim ismine. Buradan okey diyelim. Şu anda saat beşte sadece cumartesi pazar günleri salondaki bu ışık yanacak. Bunu da geri dön diyoruz. Bir senaryo daha yapacağız şimdi. Bu sefer de kapanmasını istiyoruz. Bu sefer de kapalı konuma getiriyoruz. Yine tikimizi işaretliyoruz. Saat kısmına yeniden geliyoruz. Buradan da yine aynı şekilde belirli günlerde tekrarla diyoruz. Cumartesi pazarı seçiyoruz. Saat bu sefer beş değil altıyı seçiyoruz. Buna da tamam dersek, buna yeniden geri döne basarsak, bu iki senaryoyu da çalıştırırsak artık saat beşte salonu yakacak ve bu senaryomuzda saat altıda salondaki ışığı söndürecek. Aynı şekilde belli saatlerde set derecesinin değişmesini istiyorsak aynı şekilde buradan tikine basıyoruz. Bunları açık olarak unutmayalım. Gerçi tikine basmadığın sürece sıkıntı yok. Set derecemizin atıyorum on sekiz derece olmasını istiyoruz. Yatak odasının da aynı şekilde on sekiz derece olmasını istiyoruz. Buna da buradan basıyoruz. Buradan buraya geldiğimizde yine belirli günlerde tekrarlayabiliriz. Hemen çalıştır diyebiliriz. Belirli bir zamanda da çalıştır diyebiliriz. Aynı şekilde burada istediğimiz dereceye getireceğiz. Bunları ama açık unutmayın. Açık unutursanız siz normal bir şekilde termostatın üzerinden düşürseniz dahi burada o zaman dilimine geldiği zaman yeniden çalışacaktır. Buna dikkat edelim. Aynı şekilde burada senaryo başlatıcı var. Mesela senaryo başlatıcına bastığınız zaman kapı ziline basarsanız senaryonuz kapı zili çaldığı zaman işleyecektir. Yani mesela ses duyulmasını istiyorsunuz ama kapı zilini çaldığında duymak istiyorsunuz. Mesela bunu kapı zili çaldığında salondaki ışığa gelip açık hale getirirseniz, buna da gelip hemen çalıştır derseniz senaryo başlatıcı kapı zili çaldığında sizin cam önü spotunuz yanmaya başlayacak. Bu şekilde bunun gibi senaryolar yapabilirsiniz. Bunun dışında dediğim gibi bunları üzerine isimlerini yazarsanız, karıştırmazsanız, hangisi açık hangisi kapalı olduğuna da dikkat ederseniz bir problem yaşamazsınız.
Onun dışında e, burada anlatacağım. Buradan sesi de kısabilirsiniz şurada. Basarsanız ses kısılır. Hiçbir şekilde e, zil çaldığında ses duyamazsınız. Aynı şekilde buradan tekrar basarsanız tekrar sesi açarsınız. Onun dışında diyeceklerim şimdilik bu kadar. Ee, güle güle kullanın, güle güle oturun evinizde. Ee, herhangi bir problem olduğunda da e, bana ulaşabilirsiniz, buraya da yazabilirsiniz. Ee, kendinize iyi bakın, iyi günler diliyorum.